Hoş geldiniz arkadaşlar Ev İşlerim YouTube kanalıma. Evet, sizlerle bugün görmekte olduğunuz gibi çatal ya da firkete oyası yapacağız. Bu iki rengim, bir de büyük olan yeşil masurum var. Her yemeniye giden bir renk arkadaşlar o. Evet, burada renklerimi size tanıtmak istiyorum. Renk altı, altın başak arkadaşlar. altı katlı. Evet, diğer e bu çok güzel bir renk. Onun numarası da üç yüz altmış dokuz. altı kat altın başak no elli. Evet arkadaşlar. Bu iplerim yeşiliminki de üç yüz seksen üç arkadaşlar. Bu yeşilimin numarası. Her tülbente gidebilen bir ip o da. Evet, videolarımı beğenip paylaşım yapmayı, abone olmayan arkadaşlarımız da abone olmayı unutmasınlar. Şimdi oyamın yapımına geçiyorum hemen. Burada ben iki buçuk metre kadar ip hazırladım iğneme arkadaşlar. Bu ipimi her zaman ölçmek mümkün olmayabilir. iki buçuk metreyi kulaç kollarınızla ayarlayın. O zaman rahat edersiniz. Ee, kolunuzla hem gerdirmiş olursunuz hem de ölçmüş olursunuz. Evet, ben buraya gördüğünüz gibi düğüm yaptım. İki kere de burada geçirdim bunu. Bu şekilde bir şey oldu. Bunu çatalıma geçiriyorum ve burada sıkılıyorum bununla. Sabitliyorum buraya. Çıkmasın diye. Evet, şimdi bu şekilde doluyorum hemen. altı tane dolacağım. Evet, şimdi altı oldu. Bu şekilde tutuyorum. Altından hepsini e, topladım iplerimin arkadaşlar. Evet, bu şekilde topladım. Üzerinden de daha yakın olsun istedim. İki kere doluyorum ve firketenin altından işliyorum arkadaşlar. Üstüne çıkarsa uçlarına takılabilir. İpimiz biraz uzun ama tabii o çabucak kısalır. Arkadaşlar ortaladım. Tekrar bu şekilde buraya altı tane daha sarmak istiyorum.
Evet. üç. Evet, altı tane olmuş. Bunu da aynı diğerleri gibi altından koyuyorum. Alt ucumda iğnenin üstünde. Buradan hemen bu şekilde iki doladım iğnemi. Elimizden iğneyi bırakırsak daha kolay çekebiliriz ipimizi arkadaşlar. Ortalayıp asılıp sıkacağız. Bu şekilde. Evet, tekrar üç, dört, beş, altı yaptım. Zahmetli gibi görünüyor ama arkadaşlar inanın ki e, güzel iri bir çiçek, hiç de zahmetli değil. Evet, bunu da ortaladım ve doluyorum tekrar. Evet, altı tane doladım. İğnemi tekrar bu alttan, hiç arada kalmasın arkadaşlar. Hepsini iğneye alalım. Ortaladıktan sonra bu şekilde sıkıyorum. Bir tane daha yapmak istiyorum hemen. İğnemi uzattım. üç, dört, beş, altı tane oldu. Hemen bunu da diğerlerini yaptığım gibi ortalıyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde ortaladım. Buradan giriyorum hemen. Topladıktan sonra girdim. Bu şekilde iki kere doladım ve burada toplamak istiyorum arkadaşlar. Evet. Topladım ve sıkıladım. Buraya aynı yere tekrar giriyorum. Boşlukta olsun. Evet, boşlukta. İki doladım.
Evet, bu şekilde burayı sıkıladım arkadaşlar ve çıkardım. Şimdi bu şekilde bir şey oldu. Bunu bu şekilde tutuyorum. Buraya beline geliyorum önce. Evet. Hemen devam ediyoruz bunu yapmaya. Buraya altı tane yapmıştım. Üçünü alıyorum. Evet, bu şekilde üçünü aldım. Diğer üçü kaldı. Bu arada bağlamayla birlikte dört oluyor. Onları da alıyorum. Kameranın önünde biraz ezilip büzülüyoruz arkadaşlar. Daha sonra buraya geçiş yapıyorum. Evet, buraya geçiş yaptım. Şimdi içine giriyorum. Buraya sık iğne gibi bir tane yaptım. Şimdi kirpik yapacağım. Evet. Yanına tekrar tepesine çıkıyorum onu. Şimdi buradan dibine indim. Bu şekilde oldu. Biraz daha küçültsem. Evet. Bu şekilde oldu. Sonra tekrar buraya kirpik yaptım. Tepesine çıkıyorum. Tekrar dibine iniyorum. Evet, bu şekilde. Bir tane daha yapmak istiyorum hemen. Tepesine çıkıyorum hemen. Buradan dibine iniyorum. Evet arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Buradan buradaki boşluğa giriyorum. Evet. Burası tamam oldu. Tekrar buradan üç tane alıyorum hemen.
Arada yarım santim kadar boşluk bıraktım. Sonra bu aradaki ile birlikte dört oluyor. Dördünü beraber alıyorum. Tekrar geri geçiş yaptım. İçine giriyorum arkadaşlar. Buraya tekrar kirpik yapmak istiyorum. Kirpiğimin hemen tepesine. Tekrar dibine iniyorum. Evet arkadaşlar. Bu şekilde devam ediliyor modelim. Ben diğerlerini de aynı bu şekilde tamamlayıp gelmek istiyorum. Evet arkadaşlar, tamamladım. Buraya geldim. Burada düğüm attığım bir şey vardı. Başlama ipim vardı. O ipimi de içe alarak, zaten sağlam o ipim ama olsun. Burada bir daha buraya geçiş yapıyorum. Bu ipimi oradan alıyorum. Evet. Daha sonra da buraya iniyorum tekrar. Beline inerek tamam olsun istiyorum arkadaşlar. Modelimizin. Evet, bu şekilde. Çok harika şık bir e, motif oldu. Hem de iri çiçek sevenler için bu çiçeğimiz. Evet. Bu çiçeğimizi yemeniye montajlamasını da göstermek istiyorum hemen arkadaşlar. Evet. Burada ben köşeye denk geldim. Köşede her zürafaya girerek buraya üç tane her zürafaya yaptım. Ve buradaki çimenim düzgün duruyor, güzel duruyor. Siz de öyle yapabilirsiniz. Şimdi burada Bu zürafama geçiyorum ve geri çıkıyorum. Bu yeşil çimen modelim e, bu oyamıza da çok güzel yakıştı arkadaşlar. Tekrar tepesine çıkıyorum. Buradan doğru buna geçiyorum. Evet, sonra yanındakine. Evet. Tepesine çıktım. Doğru buna. Evet, çok harika. Yapımı da oldukça kolay arkadaşlar. üç, altı. Ben bu şekilde devam ediyorum. Evet arkadaşlar. Ben on iki zürafa bu çimenlerimden yaptım. Daha sonra da altı tane zürafa verdim. altıncı zürafama hemen geri dönüyorum bu şekilde. Bu modelimi de ön tarafı burası ters oluyor arkadaşlar. Ön tarafı burası. Bunu bu şekilde tutuyorum ve burada iplerini topladığım yer vardı. Oradan iğnemi geçiriyorum. Buradan geçirdim. Daha sonra bu zürafayı geri döndüğüm yere koydum ve bu şekilde geçirdim bir kere. Burada onu sağlamladım. Tekrar aynı yerden giriyorum. Evet. Tekrar aynı yerden girdim. İp bu tarafta olsun. Bu şekilde doladım. İkinci kere aynı yere girdim ve sağlamladım. Kaldırıyorum bu şekilde arkadaşlar. Evet. Daha sonra buradan giriyorum. Buraya. Buraya da dolayıp kolay bir şekilde montajladım arkadaşlar çiçeğimi. Evet. Bu şekilde sapsağlam duran iri bir gülümüz oldu. Bu gülümüzü bu şekilde Montajladıktan sonra zürafa ile devam ediyorum hemen. Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde harika bir model oluyor. Evet, size bu şekilde göstermek istiyorum. Bu yemenime bu renklerde e, bu iri gül çok yakıştığını düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iri iri çiçeklerimizin e, yemenide de nasıl durduğunu size göstermek istiyorum. Bu irilikte bu güzel harika bir çiçeğimiz. Evet, yapacak olanlara başarılar diliyorum ben. Evet. Yemeni'de de nasıl durduğunu size göstermek için uzak çekimden de gösterdim. Uzak çekimde yaptım. Evet, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlarımız da abone olaraktan, zil işaretini de tıklayaraktan benim her videolarımı anında onlara ulaşacaktır. O yorumlarınız benim için çok değerli. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yepyeni videolarda buluşma dileğiyle. Allah'a emanet olun.